Merhaba gençler. Şimdi kombinasyon videosunun devamını çekiyoruz. Kalan sorularla birlikte devam ediyorum. Birbirinden farklı 3 çift ayakkabı, 2 farklı pantolon, 3 farklı tişört, 4 çift terliği olan Müzeyyen, ayakkabı veya terlik çiftinden 1 adet. Dikkat edin, ayakkabı veya terlik çiftinden 1 adet seçiyor. 1 adet pantolon, 1 adet tişört seçip giyecektir. Müzeyyen bu seçimini kaç farklı şekilde yapabilir diyor. Şimdi ayakkabı veya terlik dediği için 3 çift ayakkabısı, 4 çift terliği var. Toplam 7 çift seçeneği var. 7 çiftten birini seçebilir. Daha sonra dikkat edin, bir adet pantolon demiş. 2 tane pantolon var. O yüzden 2 pantolondan birisini seçtim. En sonunda da bir adet tişört diyor. 3 tane tişörtü var. 3 tişörtten bir tane seçtik. Bunların hepsini çarparsak, dikkat edin, bağlacı bu kez kendisi vermiş zaten V bağlacıyla. Vermediği zaman birbirini etkileyip etkilemediğine bakıyorduk. Veriyorsa zaten hiç sorun yok. Direkt çarpıyoruz. Hepsini çarptığımızda 42 farklı şekilde bunları yapabildiğini görebiliriz. Devam ediyorum. İki katlı bir alışveriş merkezinin her bir katında 5 giyim mağazası bulunmaktadır. Bu alışveriş merkezine giden 3 arkadaş her biri farklı birer mağazaya girecek ve mağazaların 3'ü aynı katta olmayacak şekilde kaç farklı seçim yapabilir diyor. Önce bir ihtimalleri bir görelim. Daha net olsun diye şöyle bir 5 giyim mağazası çizelim. Temsili olsun. 2 katlı demişti. 2 katlı olsun. Aynı karşılıklı gibi yaptım. Ha, çok önemi yok. Şimdi ihtimallerimiz neler? Onları bir belirleyelim. İki tanesini yukarıdan seçip bir tanesini aşağıdan seçebiliriz. Ya da tam tersi bir tane yukarıdan iki tane aşağıdan seçebiliriz. Öncelikle 3 arkadaştan mesela birinci durumu belirleyelim. Birinci durum ilki olsun. 3 arkadaştan birini seçtik. Bu seçtiğimiz kişi yukarıdaki 5 tane giyim mağazasından birini seçti. Daha sonra aşağıya kalan iki arkadaştan ikisini seçtik. Bu arkadaşların ilki 5 mağazanın bir tanesini seçti. Diğeri de kalan 4 mağazadan bir tane seçti. Tamam. Devam ediyoruz. 3 çarpı 5, bunların her birisi 3, 5, 1, 5 ve 4 yapacağı için burası 15, diğer taraf 20 yapar. Bunların hepsini çarptığımızda 30 farklı bir durum ortaya çıkar. Pardon, 300 farklı bir durum ortaya çıkar. Bu birinci durum. Aynısını ikinci durum için de yapabiliriz. O halde 300'ü bir daha 2 ile çarpıyorum. Bu durumda da 600 farklı şekilde seçim yapılabilir. Devam ediyorum. Şimdi birinci durum bunun içindi. İkinci durum da diğer için. Ama değişen herhangi bir şey yok. İkisinde de 5 tane giyim mağazası var. Ve durumlar 1'e 2. O yüzden direkt 2 ile çarptım, hesaplamadım. Geçiyorum.
Yukarıdaki şekillerden her sütundan birer tane seçiliyor. Birbirinden farklı 3 şekil kaç farklı şekilde seçilir diyor. Şimdi şekillere dikkat edersek üçgenden 2 tane var. Çemberden 2 tane var. Ve bu 2 tane olanların kesişim bölgesi birinci sütun. O yüzden birinci sütun üstünden hareket edelim. Birinci sütunda üçgeni seçersek neler olur? Buna bakalım. Çemberi seçersek neler olur? Buna bakalım. Ve son olarak kareyi seçersek neler olur? Buna bakalım. Tek tek değerlendirelim. Şimdi birinci durumla başlıyorum. Birinci sütundan üçgeni seçtim. Üçgenin diğer bulunduğu sütun, ikinci sütun. O yüzden önceliği oraya veriyorum. Üçgeni seçemeyeceğimize göre geriye kalan iki tanesinden birini seçtim. Ve arkadaki üç tanesinin tamamen farklı olduğu için üç tanesinden birini seçtim. Bu durumda birinci sütundan üçgenin seçildiği 6 farklı seçim yapılabilir. Geldik ikinci duruma. Çemberi seçtiğimizi düşünelim. Çember üçüncü sütunda. O yüzden üçüncü sütundan bir seçim yapıyorum önce. Gerçi değişen bir şey yok ama yine de bu sırayla giderseniz daha karışık olan sorularda en azından daha doğru hareket edersiniz. İki tanesinden birini seçtim. Sonra ikinci sütundaki üç tanesinden birini seçtim. Yine 6 farklı durum ortaya çıktı. Son durum. Birinci sütundan kareyi seçersem dikkat edin. Bunların hepsi farklı. Altısı da farklı. O yüzden bir ikinci sütundaki 3 tane şekilden birini seçtim. Üçüncü sütundaki 3 şekilden birini seçtim. 9 durum da burada ortaya çıktı. O halde hepsini toparlarsak 21 farklı şekilde seçim yapılabilir. Geçiyorum. 10 evli çift arasından içinde evli çift bulunmayan 4'ü kadın 4'ü erkek 8 kişilik ekip kaç değişik biçimde seçilebilir diyor. Şimdi biz önce kadınları seçelim mesela. 10 evli çiftten 4 tane evli çift seçelim. Tabi amacımız kadınları seçmek. Geriye kalan 6 evli çiftten yine 4 tane seçiyorum. Bu kez onların da erkeklerini seçmiş oluyorum. Bir seçme işlemi olduğu için ekstradan bir şey yapmamıza gerek yok. 10'un dörtlüsünü hesaplıyoruz. 10, 9, 8, 7, 4, 3, 2, 1. 4 ile 2'yi sadeleştirdik. 4 ile 2'nin çarpımı 8, 8'i sadeleştirdi. 9 ile 3'ü sadeleştirdik. 3 çarpı 7, 21, 21 çarpı 10'dan 210 farklı durum var. 6'nın dörtlüsünü hesapladık. Bu da 6 çarpı 5 bölü 2'den 6'nın ikilisini hesapladım.
15 yapar. 210 ile de 15 çarparsak 3150 yapar. Demek ki 3150 farklı şekilde seçim yapılabilir. Devam ediyorum. Şimdi zeminde bulunan Aras 5 basamağı olan merdivenin 5. basamağına ulaşacaktır. Aras her adımda ya bir basamak ya da iki basamak ilerlemektedir. Buna göre Aras 5. basamağa kaç farklı şekilde ulaşabilir diye sorulmuş. Bu aslında tekrarlı permütasyon sorusu ama yine de yapalım. Şimdi bütün basamaklara birer türlü birer adım atarak ulaşırsa şöyle çözülür. 5 nesne var. 5 nesneyi 5 faktöriyel kadar sıralarız. Fakat tekrar ediyor 5'i de. O yüzden 5 faktöriyele böleriz. Yani bir türlü çıkar. Demek ki her basamağa birer adım atarsa tek türlü çıkar. Başka bir ihtimal yok. Şimdi diyoruz ki örnek verelim. Herhangi iki tane birin yerine 2 yazalım dedim. Sonuçta aynı şey. Hani bir ya da iki basamak adım atıyor. Değişen bir şey yok. 4 tane nesne var. 4 faktöriyel kadar sıralanır. Tekrar eden 3 tane 1 var. 3 faktöriyele bölünür. 4 farklı şekilde demek ki bir tane 2 adım, 2 basamak, 3 tane 1 basamak adım atabilir. Üçüncü durum, şu 2'nin yerine de şu 2 tane 1'in yerine de bir tane 2 yazarsak bu şekilde düşünüyoruz. 3 nesne 3 faktöriyel, tekrar eden 2 nesne 2 faktöriyel bölünür. 3 durum da burada vardır. 1, 4 ve 3'ün toplamından 8 farklı şekilde ulaşabilir. Geçiyorum. Yukarıda 8 öğrencinin girmiş olduğu 3 sınavdan aldığı notlar verilmiştir. Birinci sınavın ortalama etkisi %30, ikinci sınavın ortalama etkisi %20 ve üçüncü sınavın ortalama etkisi %50'dir. Bu ortalamalar toplamı ise bu kişilerin karne notu olmaktadır. Karne notu 70'in üstünde olan 3 öğrenci seçilip her birine birbirinden farklı birer ödül verilecektir. Burası bizim için önemli. Ödül kaç farklı şekilde dağıtılabilir diyor. Şimdi ilk başta ortalamalarını tek tek bulmanız lazım. Birincisini bulalım mesela. A1 kişisi için konuşalım. Birinci sınavdan 90 almış. Bu 90'ın %30'unu alıyoruz. Bu 27 yapar. İkinci sınavdan 80 almış. 80'in %20'sini alıyoruz. Bu 16 yapar. Üçüncü sınavdan 70 almış. 70'in %50'sini alıyoruz.
Bu da 35 yapar. Hepsini toplarsak 78 yapar. 78 sonuçta 70'in üstünde olduğu için bu öğrenci ödül almaya hak kazanmıştır. Devam ediyorum. Şimdi diğerlerini de bu şekilde tek tek hesaplarsanız, ki ben burada çok fazla vaktinizi almak da istemediğim için daha önceden hesapladım. Hesaplamakta zorundaydım açıkçası. Yoksa bayağı uzun sürerdi. Onları tek tek yazayım. Hangileri ödül almaya hak kazanmış, hangileri kazanmamış onları görelim. Sonra üstünden tek tek çözelim. Evet. 5 tane öğrenci ödül almaya hak kazanmış. Şimdi diyorum ki birinci ödül için 5 kişiden bir kişiyi seçeriz. 5 farklı şekilde ödülü dağıttık. İkinci ödül için 4 kişiden birini seçeriz. 4 durum. Üçüncü ödül için 3 kişiden bir kişi seçeriz. Bu da 3 farklı durum. Şimdi durumlar birbirini etkiliyor mu etkilemiyor mu? Yani çarpacak mıyız, toplayacak mıyız? Bunu görelim. Birinci ödülü kazanan kişi ikinci ödülü kazanabilir mi? Kazanamaz. Dolayısıyla birbirini etkileme durumu var mı? Var. Ya da ikinci ödülü alan bir kişi birinci ödülü alabilir mi? Alamaz. Bu durumda 5 çarpı 4 çarpı 3'ten 60 farklı şekilde bunları dağıtabiliriz. Devam ediyorum. Yanda bir telefon ekranı rehber kısmı görünmektedir. Ekranın her yukarı kaydırılmasında 6 farklı yeni isim görülebilmektedir. Şimdi bu bizim için önemli. Ekran şekildeki konumundan itibaren 5 kez yukarı kaydırılıp rehberde bulunan 2 kişi silinecektir diyor. Bu silme işlemi kaç farklı şekilde yapılır diyor. Şimdi ben bunları 5 kez yukarı doğru kaydırarak aşağıdan 7. 8. 9. gibi kişileri tek tek eklersem ve bunları her seferinde 6 kişi gözükecekse 6 çarpı 6 olur. Yani 36 farklı kişi olur. Çarpı 6'dan kastım bir durum da burada var. 36 kişi arasından 2 kişinin seçilip silinmesi isteniyor. Bu da 36 çarpı 35 bölü 2'den 18 çarpı 35 yapar. Bu da 630 kişinin silinmesi anlamına gelir. Yani 630 farklı ikilinin silinmesi anlamına denk gelir. Devam ediyorum. 25 adet birim kareden oluşan şekildeki yukarıdaki şekilden elde edilebilecek dikdörtgenlerden bir tanesi KLMN dikdörtgeni olmak üzere. KLMN dikdörtgeni ile ABCD karesinin kesişim bölgesinin bir birim kare olacak şekilde kaç farklı KLMN dikdörtgeni çizilebilir diye sormuş. Şimdi burada şuna bakmamız lazım. Bir birim kare diyorsa ya şunun gibi olmalı Ya şunun gibi olmalı. Hani illa birim kare olarak düşünmeyeceğiz. Ya şöyle olmalı. Yani kesişen bölgesinin bir tane olması lazım. Şimdi o yüzden biz bunun şuradaki merkez koordinatlarını bir kez belirleyelim. 4 parçaya ayıralım. Bu doğrular kesinlikle seçilmiş olsun. Diğer noktaları seçelim. Şimdi zaten aşağıdaki bölge için konuşalım. Bunlar kesin var. O yüzden dışa doğru olan 1, 2, 3 tane doğrudan bir tanesini seçelim. Yatay olan 1, 2, 3 tanesinden birini seçelim. Bakın bunları kesiştirdiğimizde otomatikman bir birim karelik bir alan ortaya çıkacak. Dikkat edin. Mesela şunu seçtim dikeylerde. Yataylarda da şunu seçtim. Bakın oluşan bölge bir birim karelik bir alan tarıyor. Tamam. O yüzden biz bunları yapıyoruz. Hani dikey ve yataylardan. Bu birinci durum. İkinci duruma bakalım. Moru alalım bir kez. Üst taraf için konuşalım. Zaten bir tane burada var değil mi? O halde 1, 2, 3 tanesinden birini seçelim. Yatay olarak da 1, 2 tanesinden birini seçelim. Bu üst taraf için geçerli. Devam ediyorum. Turuncuyu aldım. Sağ üst köşedeki şu bölge için konuşuyorum. 1, 2 taneden bir tane seçtim. Pardon. Elim kaydı bir an. 2 taneden bir tane seçtim. Son olarak sağ alt bölgeye kaldı. Hatta siyah seçelim. Şimdi şu 1, şu 2, şu 3. 3'ün birlisi. Şu 1, şu 2. 2'nin birlisi. Evet, tek tek hesaplayacağız. 3 çarpı 3'ten 9, 3 çarpı 2'den 6, 2 çarpı 2'den 4, 3 çarpı 2'den 6. 10, 15, toplam 25 tane farklı dikdörtgen çizilebilir. Devam ediyorum. Yandaki şekillerden şekil 1'de 8 adet telefon uygulaması, şekil 2 ve şekil 3'te 2 adet uygulama dosyası verilmiştir. Şekil 1'deki 8 uygulamadan 4'ü araçlar bölümüne kaydedilecek. 4'ünü buraya seçiyoruz. Diğer 4'ünü buraya seçiyormuşuz. Mesajlar ve JPEG dosyası uygulamasının farklı bir yere taşınması koşuluyla kaç farklı şekilde seçim yapılabilir? Şimdi bir kez şu ikisini ayırdığı için şunu ve şunu ayırıyorum. Herhangi ikisinden birini seçiyorum.
Ve onu örnek veriyorum. Araçlara attım. Yani biri mesajlar araçlarda örnek veriyorum. JPEG burada. Ya da tam tersi. JPEG birinci kısımda, diğeri öteki tarafta. O yüzden iki tanesinden birini seçtim. Diğer bir tanesinden birini de ötekine attık. Şimdi geriye kalan 6 tane uygulama var ve toplamda 4'er tane atmamız lazım. Bir tanesi zaten belli oldu. O yüzden geriye 3 tane seçmemiz lazım. 6 taneden 3 tanesini örnek veriyorum mesajlara, araçlara seçtik. Geriye kalan 3 taneden 3 tanesini de Google'a seçtik. Bu durumda 2 çarpı 20 çarpı 1'den 40 farklı seçim yapılabilir. Evet arkadaşlar, kombinasyon videosunu tamamlamış olduk. Bundan sonraki derste binomla ilgili bir video çekeceğim. Öyle gözüküyor. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin.